Çekiyorum.
Benden çek oğlum, benden.
Neyi?
Video.
Evet, sen de benim telefonum.
Ahmet çekiyor.
Ha.
Bas. Bas çek.
Vallahi başlamadı mı?
Yok, basınca başla.
Bas bir.
Bastın mı?
Abi bu zaten saniye sayıyor, başladı galiba.
Basmışsın. Dur. Abi bas.
Dokunmatik mi bu?
Bas. Nereye dokunmak? Başladı mı?
Başlattım.
Bak düştü Enes, bak Enes yerlere bak. Düştü bak.
Bak namluya bak.
Aa. Aa. Bak içine bak.
Tamam kapat lan. Dokun oğlum, namluya dokun.
Yok.
Oğlum hızlı hızlı. Onu diyorum ya.
<laughs> Al şunu. E tamam, kayıt bastım bir daha.
Abi sen çekecek mi abi?
Durdurdum mu yoksa kay kayıt mı ettim ben acaba bilmiyorum.
Hadi lan abi sen çekecek mi? Basış yapacak mı?
Tamam. Mermi gitti arkadaşlar.
Tamam abi sen yapmıyorsun hiç.
Mermiyi nereden alıyorsun abi?
Telefon bana.